Herkese selamlar dostlarım. Ben Yunus Emre. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 40.000 kupa olacağız. Hatırlarsınız böyle 6 ay önce falan 30.000 kupa olmuştuk. Bugün sizlerle birlikte 40.000 kupa olacağız. Gördüğünüz gibi şu an kupam 9973. Yani toplam 27 kupamız var. 27 kupa sonra 30.000 kupa olacağız ve Pis Poco'yu alacağız. Supercell benim 32 elmasım vardı. Pis Poco 149 elmastan 39'a düşmüştü. Esnası kostüm. 10 elmasım eksikti. Ben de gittim Supercell Store'dan ücretsiz 10 elmas aldım. Hesabımı bağlamıştım zaten. Siz de Supercell Store'dan 10 elmasınızı alabilirsiniz. Yani şu an ücretsiz her 20 günde falan yeniliyor. Yani Supercell. Oradan alabilirsiniz. Dediğim gibi bugün o 40.000 kupa olacağız. Ben şu an Odie'yi açıyorum. Mortis'te değiştirdim. Odie'yi Odie ne ya? Olie. Olie'yi arkadaşlar. Yani Olie'yi aldım diye video gelebilir. Bugün alamayız Olie'yi büyük ihtimal, evet. Olie'yi aldım diye sizlere de yani video gelebilir. Büyük ihtimalle gelir. Videosunu çekeriz. Kanalıma abone olmayı, alttan video like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videonun sonuna Instagram adreslerimi koyuyorum. Oradan da beni mutlaka takip etmeyi unutmayın. Tek hesaplaşma gelelim. Bolluk ve kıtlık haritamız var. Bunu alırız biz burada. Ya da Doug iyi. Evet. Doug oynayalım. <clears throat> Doug bu haritada iyidir. Başlıyoruz maçımıza. Önceki videomda 32 tane rastgele star hediyesi ve 4 tane efsane star hediyesi açtım. Yani hesaplardan, ana hesabımdan. O video gelmişti. Ve ondan önce de şu kupa kutusu, hani Omega sezon kupa kutusu mu neydi? Onu aldım falan çekmiştim. Mutlaka arkadaşlar o videolarımı izlemeyi unutmayın. Çok güzel geçti. O videolar yani çok güzel oldu. Şimdi şuradaki iki yükümüzü aldık. <clears throat> Bu arada bana işte bazıları önceden demiş işte bana istek atar mısın falan diye. Ben size istek atarım arkadaşlar. Siz isminizi yazın. Ben sana istek attım deyin. Ben sizin isteğinizi kabul edeyim. Arkadaşlar. Evet, 5 kişi kaldı. Orada Colette var. Edgar bana atacak değil mi? Ölmedik ama öldük büyük ihtimal. Oha lan, ölmedik. Vallahi az kalsın ölüyorduk. Ben Edgar'ı alabilirim bu arada. Biraz zor ama yani ultim de gelecek için. 4 kişi kaldı, çok güzel. Ölüyordum az kalsın ha. Edgar her an gelebilir. Benim <clears throat> son bir vuruş var ultime. Ultim gelecek zaten. Bu maç birinci olmak biraz zor gibi ya. Edgar zorlayabilir bizi gerçekten. Colette girdi ortaya. Şu Colette hızlıca alabilir miyiz? Alamadık. Edgar girmiş miydi ortaya? Girmedi değil mi? Evet. Şöyle şu Colette'i alabilir miyiz? Aldık.
Tamam. Öldük değil mi? Evet. Üçüncü olduk. Sıkıntı yok. Kaç kupa aldık? 6 kupa aldık. Kazanma serisi de 1 varmış. 7 kupa aldık. Son kaç kupamız kaldı? 7 kupa aldık. Son 20 kupa. <clears throat> Evet arkadaşlar, son 20 kupamız kaldı. Birinci olsaydık iyiydi. Ben derim zor derim. Birinci olmak, Edgar zorladı bizi. Oradan Colette almıştık ama oradan da Edgar bizi kesti ve üçüncü olduk. Aslında bir taktik yapabiliriz. Yani düşük rütbeli karakter alıp bot falan çıkarsa yani hızlı oluruz. Yani video hızlı gider de boş ver, öyle bir şey yapmayalım biz normal. Yüksek kupa karakterlerimizle oynayalım. 7 lan 6 kişi kaldı hızlıca. Orada dome var. Arkadaşlar benim 1000 abone hedefim var. Sizin yapacağınız en büyük destek abone olmak. Abone olarak beni çok mutlu etmiş olursunuz yani. 1000 abone olmak istiyorum yani. Bilenler bilir. Hedefimiz var. İnşallah bu hedefi sizlerle birlikte başaracağız. Orada Daryl var. Ya şuraya bir adam gelse de alırım. Ortada Bull var. 4 yüklü falan. 3 yüklü. Bull hemen ortaya giriyor ya. Ortaya kapamayız ki biz. Dag olduğum için şeye giremiyorum. 5 kişi kaldı bu arada. Yani rahat oynayamıyorum. Kısa menzilim olduğu için. Bakın. İşte o yüzden. <clears throat> O yüzden oynayamıyorum. Ortaya hemen kapalım biz. 4 kişi kaldı. Ama yok. Bu alır ya. Sanki. Bilmiyorum da. Şu Leon'u alabilir miyiz? Tamam, bunu aldık. Leon'u. Burada bir yok değil mi? Tamam. Bull bize <clears throat> hiper şarj atlayabilir. Evet, atladı. Ultimiz de geldi. Yine atlayacak mı? Yok, atlamadı. Ya Daryl mal mısın? O nasıl bir ulti ya? Şu Daryl'la oynamamız lazım da. <clears throat> Onu da almamız zor. Çünkü ben oraya gitsem şu baktığım kısımdan evet işte oradan Bull çıkacak. O yüzden alamayacağım Daryl'ı. İşte Bull da ben de şu an. Büyük ihtimal 3. olacağız. Daryl şuraya girdi. Bull ona gitmiyor ki. Tek bana oynuyor Bull. Hah, gitti. İkinci olduk büyük ihtimalle bu maç. Yani benim düşüncem bu. Bull her an girebilir. Şöyle. Tamam, gel buraya.
Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Aldık. Birinci olduk. Ne ikincisi? Ve birinci de olduk arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 5 dakika, 6 dakika olmuş. <clears throat> 10, birinci olduk. Ve 12 kupa aldık. Son. Bugün Pis Poco'yu da alacağız. Son 8 kupa. Evet. Son 8 kupa arkadaşlar. 12 kupamızı da aldık. Son 8 kupa. Yani ikinci olsak yetiyor, evet. Bu maç ikinci olsak yani direkt oluyoruz. 40 bin. 40K. <clears throat> Ortaya girmeyeceğim yani işimi risk atmak istemiyorum. Şuradaki yükleri alayım. Hızlıca aldım şuradaki yükleri. Şu iki yükü de alabilir miyim? Alırsam çok güzel olur. Dynamike Mortis nasıl öldürür lan? Büyük ihtimalle dondurarak öldürülmüştür. Ya da zıplayarak bir tane daha Dynamike. O aynısı herhalde Mortis'i öldürdü. <clears throat> Bu Dynamike bu değil de tamam, donduramadı. Şuradan uzaklaşalım. Belki şuralarda yük vardır. Takım olmuyorlar. Satacağım arkadaşlar. Takım olup da olmadılar. Aha! Mortis, Mortis. Tamam, bunu aldım. Güzel. Oğlum herkes anında öldü lan. Ortada şu an kimse yok. Orta tertemiz. 5 yükümüz var. Acayip avantajlıyız. Yani olabiliriz şu an birinci. Avantajımız var. Şu Dynamike aldım, Mortis <clears throat> aldı. Son 4 kişi kaldı. O Mortis'i bu arada alabiliriz biz. Aksesuar falan. <clears throat> O Mortis'i alabiliriz yani. Alma şansımız var mı? Tabii ki de var. En az ikinci olmamız lazım. En az. Tamam. Mortis Rico'yu aldı. Nerede aldı onu? Tamam. Ortada şu melodiyi alırsak çok güzel olur gerçekten. <clears throat> Mortis. Orada melodi. Savaşacaklar galiba. Mortis bir ortaya girse direkt bir saplayacağım, öldüreceğim onu. İşte telefonumu öldürdüm de. Melodi de girmiyor ortaya. İkisi de benim ortada olduğumu biliyor. Çünkü. Ve Mortis melodiyi aldı. Gel ortaya. Bakalım. Ve 40.000 kupa olduk bu arada. Seni bir alayım şöyle Mortis. Hayır be, alamadım. Sıkıntı yok. Biz olduk 40K'mızı. 40.000 kupamızı. Artı 3 de aldık zaten. Her türlü olduk. Biz şeyde de oluyormuşuz zaten. 4. olsak falan artı hani geliyor ya, 3. olsak da oluyormuşuz. O an geldik. 40.000 kupa olduk. Allah'ım bak. Allah'ım. Geçenki videoda hiçbir şey çıkaramadım. Bari bak bu emeğimle aldım. Kastım falan. Bari bunu da çıkarayım. Bastım.
Haydi lütfen. Karakter istiyorum. Mesela ne olabilir işte, efsane olabilir. Çok zor. Gizemli olabilir. Karakter istiyorum. Karakterden başka gerçekten bir şey istemiyorum. Kostüm olabilir ama kostümüm var. Yani tek karakter istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve bastım. Karakter mi? <clears throat> Pearl kostümü. Arkadaşlar bu benim istediğim kostümdü, yemin ederim. Bu benim yani çok istemiyordum ama karanlık kale Pearl. Yemin ederim ben bu kostümü yani çok istemiyordum. Ya istiyordum. Yani ama neyse bir şey olmaz diyordum işte. Vallahi billahi istediğim kostümdü bu ve çıktı. Evet, karanlık <clears throat> Pearl çıkardık ve onun yanında da tabii ki de pis Poco'yu alacağız. İki tane kostüm anında aldık yani. Birinde karanlık Pearl çıkardık ve buradan da pis Poco'yu aldım. Poco'da kostüm yoktu. <clears throat> 149 taştan 39'a düşmüş. Yani bayağı iyi bir fırsat bu. O yüzden de ben pis Poco'yu aldım. 42 elmasım vardı. 3 elmasım kaldı. Ve buradan da işte Poco'nun oyuncu simgesi ve <clears throat> emojisi var. Bir maç deneyeceğiz tabii ki de. Poco'yu ve şeyi, karanlık Pearl'ı. <clears throat> İkisini de deneyeceğiz. Bir maç oynayıp, hiç merak etmeyin. Hemen videoyu bitirmeyeceğim tabii ki de. Şimdi Poco. İlk önce Poco'yu deneyelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada. Pis Poco. <clears throat> Yani çok iyi bir elmas aldık yani. 110 elmas kar ettik bu kostümle. Hemen hızlıca bunu da oynayalım, deneyelim. Pis Poco'yu. Karanlık Pearl mıydı? Öyle bir şeydi. Bu videonun başlığı ne olacak biliyor musunuz? 40.000 kupa oldum. Pis Poco'yu aldım. Ve bir tane kostüm çıkardım. Öyle mi? Olur. Evet, öyle yaparız yani. En mantıklı başlık bu. <clears throat> Bak. Çok güzel kostüm ha. Bana da almaz inşallah. Bak ses efektleri bak. Evet, bunun ses efektleri de var. <clears throat> Yani biraz çok fazla ses gelebilir, o yüzden kusura bakmayın. Böyle vurunca ses efektleri çıkıyor. Gerçekten yani mükemmel bir kostüm. Pis Poco. Böyle ultisini de göstereyim size. Bir tane vursak çok güzel olacak da. Bakın. Ultiyi birazdan göstereceğim size. Emojisini takmadık. Sıkıntı yok. Emojisini de orada işte şey takmayını gösteririz. Ben şunu almam lazım ama çok zor. Acayip zor.
Oradan kaçtı. <clears throat> Ya kayıtlı olunca niye böyle hayvan gibi kasıyor, ben hiç anlamıyorum ya. Şöyle emojimizi atalım. Crow orada. <clears throat> Ya son anda bastı ultiyi. Ya büyük ihtimal öldük yani. Ultini de göstereceğim size. Gösteremedim. Eğitim alanında ultisini göstereyim size. 12 dakika olmuş lan video. Daha Pearl deneyeceğiz. Boşver, tekrar oynamayalım. Video uzun oluyor çünkü. Kostüm böyle. Bu kostüm. <clears throat> Şurada da arkadaşlar şöyle bir emojisi var gördüğünüz gibi. Şu emojisini de takalım. Bir de spreyi var da. İşte oyuncu simgesi. Onu da sonra şey yaparız belki. <clears throat> Eğitim alanında size göstereyim hızlıca. Şöyle eğitim alanına gidelim. Yani güzel kostüm. Bayağı iyi fırsatı aldık. Bak kayıttayken çok kasıyor. Kayıtta olmayınca hiç kasmıyor. Kayıtta olunca çok kasıyor. Bak vuruşlar böyle, ultisi böyle, yani mükemmel bir kostüm gerçekten. Şimdi de <clears throat> karanlık Pearl muydu, öyle bir şeydi. Bu kostüm vallahi istiyordum ben, iyi çıktı. Ama karakter çıktı tabii ki de daha iyi olurdu. Pearl nerede? Pearl burada. Bakın Antika Pearl vardı. Şu kostüm de güzel. Şuraya işleyelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada. Neymiş ismi? Karanlık Kale Pearl. Bunun şeyi var mı? Emojisi. Emojisi varsa bunu da takalım. Emojisini varmış. Evet, şöyle takalım. Emojisi de böyle gördüğünüz gibi. Onun için de göstereyim zaten size. Şöyle çıkalım, oynayalım. <clears throat> Evet, son maçımız bu. Son maçımızı da böyle bununla deniyoruz. Pearl'la. Vuruşları çok güzel, böyle değişik bir vuruşları var. Emoji de böyle atalım şuradan. <clears throat> Bunun bak şeyi çok güzel, böyle alevli bir şey çıkıyor. Arkadaşlar. Bakın. Şöyle alevli bir şey çıkıyor. Bakın. Vallahi ben bu kostümü istiyordum önceden. Bir adamda gördüm. Bir adamda. Ben destan sandım, süper endermiş. İnşallah çıkar dedim bana. Yani çıkar demedim de keşke alabilsem dedim. Kendisi de çıktı. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Arkasından güzel <clears throat> güzel böyle alev bir şey çıkıyor. Öldük mü? Kaç kaç kaç. Oğlum bana geliyor ya. Şunu alalım. Hızlıca. Bak. Kostüm gerçekten mükemmel arkadaşlar yani. Ona hiç lafım yok. Arkasında çıkan şey mükemmel. Burada değil mi adam? <clears throat> Gitmiş tuttak buradan. Ultisini de gösteririm hemen hızlıca size. Ama bir adamdan ulti kasmamız lazım. Biriyle böyle takım olup falan satsak öyle olur mu acaba? Ultisini de <clears throat> hiç merak etmeyin, size göstereceğim. <clears throat> Allah, öldük. Yine eğitim alanında göstereceğim. Sıkıntı yok. Yani her şeyini gösterdim kostümü. Tek ultisi kaldı. Ultisini de şöyle göstereyim ben size. Çok güzel bir video oldu. 40K oldu. 40K olduk. Ve arkadaşlar en önemlisi 40K olduk en önemlisi ve kostümleri de çıkardık. Yani hem Pis Poco aldık ve şeyde bunu da çıkarttık. Ultisi de böyle gördüğünüz gibi çok güzel yani kostüm. <clears throat> Bu videomuzun burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için arkadaşlar dediğim gibi videoya like atsanız bana yeter. Hepinizi çok seviyorum. Böyle videoların için yorumlarınızı yazın. Ben de sizin yorumlarınıza göre yani o videoları çekeyim. Bu arada bunun kafası Rico'ya benzemiyor mu? Neyse, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's